Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım e, kafesi monte edeceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, benim kuşlar ahşap kafeslerde yaşıyor. Ama artık e, biraz zor olmaya başladı. Çok fazla kemirdikleri için sürekli tadilat yapmak zorunda kalıyorum. İşte bu durumu sonlandırmak için de metal kafes aldım. Öncelikle bir kutuyu boşaltalım. Şöyle strafor köpükleri alalım. Kurulum kılavuzu birazdan lazım olacak. Yemlikleri de bayağı güzelmiş. Fazla sayıda kuş için oldukça geniş yemlikleri var. üç tane tünek çıktı. Ama tünekler muhabbet kuşları için biraz kalın. Onlar da kullanamayız bunları. Bunlar da kurulum ekipmanları sanırım. Bunlar kafesin tekerleri. Evet, tellerimizi de şöyle parça parça koyalım. Puzzle gibi birleştireceğiz birazdan bunları. Şöyle kafes tabağı. Bu da yine parçalardan iki tanesi. Kafes büyük olduğu için bugün yerde montaj yapacağız. Mecburen. Evet. Bu da diğer bir parçası arkadaşlar. Bu da son parçamız. Ah, epeyce bir parça oldu. Şimdi şu yerdekiler alt kısımlar, çünkü ayakları var onların. Ayaklı bir kafes. Onun dışında şunlar e, boyutları itibariyle sanırım yan taraf. Şunlar sürgü sistemleri. Yine birbirine e, bağlantı yapacağımız aparatlar. Şurada bir tane kafes tabağımız var. Evet, burada da e, üst ve alt var arkadaşlar. Şurada da üste takacağımız teller var. Şöyle şeyleri de keselim. Bağlantıları da keselim.
Evet, bunlar tekerler. Şöyle dört tane tekeri var. Tekerli olması işimi kolaylaştıracak taşırken. Burada da gördüğünüz gibi vidaları var. Bir tane de alyan anahtarı koymuşlar içerisine. Şimdi birinci aşamada önce şu önümüzdeki e, şeyleri takmamızı istiyor kafes altıyla. Kafes altı hangisi? Dört tarafı çerçeveli olan tel. Yani kafes altı şu. Bunu bu şekilde vidalayacağız. Yapabilirsek. Alyanı da alalım. Bunu buraya takacağız. Zaten birinci katı yaptıktan sonra üstleri çıkmak kolay olur. Önemli olan temel. Evet. Pastel de kuru yapıyor küçük kuşa. Aa, yanlış yaptık. Bunu buraya takmayacaktık. Bunu şuraya takacaktık arkadaşlar. Buraya taktım yanlışlıkla. Evet, o taraf tamam. Şimdi şurayı da takalım. Orası da. Şimdi diğer tarafı da taktıktan sonra artık daha kolay olacak. Şöyle çevirelim bana doğru. Önce bu tarafı takalım. Diğer taraf biraz zor oluyor çünkü. Evet, biraz zorladı ama biraz zor da olsa yerleştirdim o vidayı. Şu aşağıyı da takalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu ızgara kısmı oluyor kafesimizin. Yani kuşların dışkılara ulaşmasını engelliyor. Onu da hemen şuraya takacağız. Bir de kilit sistemi yapmışlar ızgara için.
Şu şekilde. Aslında önce tekerleri taksam daha kolay olacak benim için. Önce bir tekerleri de takalım. Çünkü sürekli monte ederken sağa sola çeviriyorum. Şöyle tekerleri de açalım. Hemen geçiyormuş zaten. Ama bir çekiç mi lazım? Gel, sıkıldın mı? Gel. Pastel sıkılmış, sürekli bağırıyor. Biraz da dışarıda otursun. Sıkıldın mı Pastel? Sıkıldın mı sen? Ha? Beğendin mi Pastel kafesi? Ha? Hoşuna gitti mi? Tek başına yaşamak ister misin? Gerçi senin kafesle falan ilgin yok da. Uyumadan uyumaya giriyor arkadaşlar Pastel. Akşamları bir de yemek yemek için tabii. Karnı acıktığı zaman hemen <laughs> kafesine giriyor. Onun dışında evin içinde geziyor odada. O da tamam. Şimdi ikinci katları takacağız. Evet, o aşağıya tek kapılı olanlar geçecekmiş. Demin yanlış yapmışız.
Tamam, şimdi oturdu. Biraz önce yanlış takmışız. Yani yukarıya takılacak olanları aşağıya takmışız. O yüzden e, kısa gelmişti. Ama şimdi tam oldu. Arka tarafı da yerleştirelim. Şimdi üst telleri takacağız. Bu da çatı telimiz arkadaşlar. Ama tabii bir tane sandalyeye ihtiyacım olacak. Nasıl yerleştireceğiz düşürmeden? Bu tarafı da takalım. Evet. Şurayı da geçirebilirsem süper. Bu sefer tamam. Son iki tane vidamız kaldı. Ve son vidayı da taktıktan sonra kafesimiz hazır arkadaşlar. Bir de çekmeceyi takacağız. Şu çekmeceyi de çıkaralım. Aslında bunun çekmecesi de beyazdı. Ama sanırım bir yanlışlık olmuş. Böyle siyah bir çekmece koymuşlar. Ama problem yok. E, Çünkü beyazlarda zamanla iz yapıyor dışkılar. Siyah olması daha iyi. Karışmış siyah kafesin çekmecesiyle. Evet, onu takınca çok güzel bir kafes ortaya çıktı. Pastel, beğendin mi? Senin kafesin iki katı büyüklüğünde. Şöyle kapılarına bir bakalım.
Bu niye içeride kalmış ha? Evet, oldukça geniş kapıları var arkadaşlar. Ee, yani her türlü içeriye müdahale edebileceğimiz şekilde kapılar koymuşlar. Aynı şekilde altta da bir tane kapısı var. Alt, alt tarafa müdahale etmek için. Bu arada e, kafesin boya kalitesi çok iyi. Yani kemirseler bile çıkmayacak şekilde bir boya. Bayağı sert. Zaten şu kalın olan demirlerden belli oluyor. Birazdan büyüklüğüne de bakalım. Şöyle çekmece kısmı var. Kafes ızgarası. Onun da yine kilidi var düşmesin diye. Bu da kafes tabağımız. Şöyle bir tane de malzeme bölümü var alt tarafta. İşte yemleri vesaire, kuş oyuncaklarını koymak için. Ee, tabii büyük olmasına karşın tekerler işimizi kolaylaştırıyor. Evin içerisinde istediğimiz yere sürerek götürebiliyoruz. Ee, benim aldığım kafesin genişliği doksan dört santimetre. Yüksekliğine de bakalım. Yüksekliği de yüz elli iki yüz elli üç santimetre. Bunun bir küçükleri de var. Ama ben e, kuş sayım fazla olduğu için, küçük dediğimde aslında yirmi santim bir kısalık var. Yani bu doksan santimetre, o seksen santimetre. Bu yüz elli ise arkadaşlar o da şuraya kadar yüz otuz santimetre. İki tane de ondan aldım aslında. Ee, hem zebra ispinozları için bir de kanaryalar için. Bunun küçük versiyonlarından da aldım. Onlar tabi daha sonra gelecek. Papağanlar için de yine e, bunun siyah versiyonunu aldım. O da önümüzdeki günlerde gelecektir. E, aslında ben bunu papağanlar için almıştım. Siyah almıştım. Ama beyaz gelmiş. Beyaz olduğu için de e, muhabbet kuşlarında kullanmaya karar verdim. Şöyle yan taraflarına da bakalım. Evet, burada da bir tane, iki tane kapımız var. Biraz yamulmuş o da tabii taşıma koşullarından dolayı. İki tane kapı sistemi. Aşağıda yine tek kapısı var. İçinden de işte şöyle dört tane yemlik çıktı. Ee, direkt kendi yemliklerini kullanacağım. Gayet yeterli çünkü fazla sayıda kuş için.
Oldukça geniş hazneleri var. Kuşlar için pek uyumlu değil içinden çıkan tünekler. Yeni tünekler almam gerekecek. Ee, yine kuşların e, oyun ihtiyaçlarını karşılamak için bazı aksesuarlar alacağım arkadaşlar. Bugün sadece şöyle kaba olarak kurulumunu yaptık sizlerle birlikte. Önümüzdeki günlerde e, yeni aksesuarları takacağız. Kuşlarımızı yerleştireceğiz. Bir de tabii papağan kafesleri gelecek, ispinoz kafesleri gelecek. Onların kurulumunu, yerleşimini vesaire yapacağım bu hafta. Yavaş yavaş metal kafeslere döndüreceğim ahşap kafesleri. Çünkü çok fazla kemiriyorlar. Sürekli talaş toplamak zorunda kalıyorum. Özellikle dişi kuşlar ve sevda papağanları çok fazla kemiriyorlar. Ee, sürekli tadilat yapmak zorunda kalıyorum. Bunu sonlandırmak için de metal kafeslere geçme kararı aldım arkadaşlar. Tabii kendi yaptığım kafeslerin yerini tutmaz ama en azından daha temiz olacaktır. Pastelle videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Gel pastel. Pastel de biz kurulum yaparken oyuncağıyla oynuyordu. Gayet keyfi yerinde görünüyor. Ama yem kustuğu için bakın ağzı yüzü her yeri kirlenmiş. Biraz da tüy dökümüne girmiş pastel. Çok da sinirli bakıyor. Evet, bugün sizlerle birlikte yeni kafesi kurduk. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.